Öncelikle onu söyleyeyim. Daha doğrusu incelemeden sonra çıkanlar. Şurada iki tane
Türkiye'de son yıllarda merdiven altı olarak nitelendirilen yerlerde ben aldırma işlemleri yapıldığını söyleyen ve ben alınmasının tıbbi işlem olduğunu vurgulayan dermatolog Profesör Doktor Perihan Öztürk, ben aldırma işleminde mutlaka bir dermatoloji uzmanı değerlendirmeli ve cerrahi bir işlemle alınmalı uyarısında bulundu.
Halk arasında bilinen ismiyle benlere bıçak değmez e, algısı esasında yanlış. Kötü huylu olan e, kanserler üzerinde işlem yapılması kanserin damar yoluyla yayılımını kolaylaştıracağı için risklidir. Şüphe duyulan her benin alınması gerekir ya da müdahale edilmesi gerekir. Ama şüphe duyulduğunda mutlaka bir uzman tarafından görülüp değerlendirilmesi lazım bu benlerin. otuz beş yaşından sonra ben çıkışını çok fazla beklemiyoruz. Ben çıkışı hayat boyunca devam eder ama otuz beşten sonra özellikle kapalı alanlarda ortaya çıkan benlerde, avuç içi ayak tabanında ortaya çıkan benlerde mutlaka kişinin alert olması gerekiyor ve bir uzmana görünmesi gerekiyor. En iyi hekim kişinin kendisidir. Düzenli aralıklarla aynanın karşısında kişinin kendini muayene etmesi, benlerinde ortaya çıkabilecek değişiklikleri gözlemlemesi, herhangi bir risk gördüklerinde mutlaka bir uzmana başvurmaları, işte yakma, dondurma, lazer gibi tedavi yöntemleri var. Ama her hastaya aynı yöntem uygulanması mümkün değil. Yani şüphe götüren bir ben varsa her kişide o zaman onun lazerle alınması çok fazla doğru değil. Mutlaka cerrahi olarak çıkartılıp bir patoloji değerlendirilmesinin yapılması gerekir. Ama tamamen iyi huylu bir ben varsa o zaman tabii ki estetik kaygılar ön plandaysa ona yönelik lazer tedavisi, yakma, dondurma, iz bırakmayan tedavi yöntemleri denenebilir.
Dermatolog Profesör Doktor Perihan Öztürk kanserli ben konusunda dikkat çekerek çok fazla beni bulunan kişilerin deri tümörüne yakalanma riskinin yüksek olduğunu söyledi.
Benlerin bir kısmı doğuştan, bir kısmı edinsel dediğimiz daha sonradan ortaya çıkan benler. Doğuştan çıkan benler için özellikle iki santimetrenin üzerinde olanlarda kansere dönüşüm riski bulunmakta. Sonradan ortaya çıkan benlerde bu risk her zaman mevcut değil. E, ne zaman risk mevcut? Kişiler benlerinde A B C D kuralı olarak tanımladığımız asimetri yani şekil bozukluğu, kenarlarda girinti çıkıntı, renklerinde değişiklik, aynı ben üzerinde birden fazla renk değişikliği varsa, çapı sıfır virgül beş santimetrenin sıfır virgül altı santimetrenin üzerinde ise o zaman bu kişilerde hastalık, daha doğrusu benlerinin kötüye dönüşüm riski olduğunu düşünüp bir dermatoloğa görünmeleri gerekiyor. İlerleyen zamanda olası bir kanser dönüşüm riskini ortadan kaldıracaktır. Her ben kansere dönüşür mü? Tabii ki hayır. Ee, bildiğimiz kötü huylu kanser olarak adlandırdığımız melanomların sadece yüzde otuzu benler üzerinden gelişiyor. Geri kalan yüzde yetmişi normal deri üzerinden gelişiyor. Ama benlerin daha dikkatli muayenesi ya da atipik ben dediğimiz displastik nevüslerin ta- sıkı takipleri bu yüzde otuzluk kısmı ortadan kaldıracağı için bizim için çok önemli. Güneşe çıkma kanseri tetikleyebilir. Sadece melanom açısından değil, diğer güneşin tetiklediği kanserler de bunların arasındadır. Ee, o yüzden kanser riski kimlerde daha fazla? Uzun süreli güneşe maruz kalanlarda, yoğun güneş ışığına maruz kalanlarda, aralıklı olarak güneş ışığına maruz kalanlarda kanser daha fazla görülür. Ee, yaz geldi.
Artık güneşe çıkarken mutlaka sıkı kontrol güneş koruyucular kullanmak gerekmekte. Ee, yine güneş ışığının çok yoğun geldiği öğle vakitlerinde gün dışarı çıkmamayı e, mutlaka tavsiye ediyoruz. Yani hasta eğer denize çıkacak, girecekse, havuza girecekse mutlaka dokuz on bir e, saatler arasında ve dörtten sonraki saatlerde denize ya da e, havuza girmeli. O öğle vakti güneşin dik geldiği zamanlarda e, hastalara güneşlenme ve denize girmeyi yasaklıyoruz. Uygun görmüyoruz daha doğrusu.